Karşı cinsle konuşurken utanıyorsan bir parmağını indir. Utangaçlık testi. Eğer beşten fazla parmağını indirirsen utangaçsın. İddiaya girerim, sonda herkes parmak indirecek. Eğer tüm sınıfın önünde konuşmaktan korktuysan bir parmağını indir. Eğer dolmuş şoförüne müsait bir yerde demekten utandıysan bir parmağını indir. Eğer kanala abone olup videoyu beğenmekten utandıysan bir parmağını indir. Eğer konuşmalardan kaçınmak için meşgul numarası yaptıysan bir parmağını indir. Eğer kendi başına bir şey sipariş etmekten korktuysan bir parmağını indir. Toplu bir fotoğrafta nereye bakacağını bilemeyip garip bir poz verdiysen bir parmağını indir. Sınıfta sıra sana geldiğinde kalbin hızlı hızlı çarptıysa bir parmağını indir. Eğer bu videoyu paylaş ve WhatsApp'ta ilk kişiye göndermeye utanıyorsan bir parmağını indir. Eğer yanında tanımadığın biri varken yemek yemekten rahatsız olduysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin, utanmadan yorumlara yaz.